Hepinize selamlar dostlar, ben Efe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved Lost Island serimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Şöyle hızlıca bugün ne yapacağımızdan bahsedelim. Bugün Gamma Boss olması lazım. Gamma Boss için gereken son mağaraya gireceğiz ve bir tane güzel Spino buldum, onu eğiteceğiz. Şöyle bir suyumu içeyim. Şimdi hızlıca şuradaki şeylerden bir Spino eğerimiz var mı diye bir ona bakmak istiyorum. Şu varmış, craftlayalım. Bir tane önceden ben boşa craftlamışım, o duruyor. Direkt şurada duruyor. Şunu hızlıca craftlayalım. Tık, Spino dediğimde craftlayabiliyorum zaten. Lan dur. Heh. Güzel. En azından hiç yoktan bir tık daha kaliteli bir eğer kullanmış olalım. O kadar malzememiz var, kullanalım. Malzeme kullanmak bize koymaz bu aşamada. Lan yazma kısmına yazmışım bir an, dedim ne oldu malzemelere. Şunları alalım. Şöyle tık şuraya koydum. Bulduğum Spino bu arada Kızıl Orman biyomunda. Bir tık tehlikeli bir yerde ama problem yok. Gireceğimiz son mağara normalde bir tık uzun bir mağara ama ben küçük bir kısa yolunu buldum gibi bir şey. Bir tık kendim şey yaptım. Sen misin? Aynen öyle, sensin. Seni ben kozaya alayım. Kendim bulduğum gibi bir şey. Tam kendim bulmadım ama kendim buldum gibi bir şey o kısa yolu. O kısa yoldan giderek çok hızlı bir şekilde eserimizi alacağız. Yani 5 dakika falan sürecek yüksek ihtimal mağara. 5 bilemedin 10 dakika. O kadar bile sürmeyebilir. Tek sıkıntı mağarada çok fazla Arthropleura var. Onlar hani vurduğumuzda bize hasar yansıttığı için ufaktan bir sıkıntı olabilir. Gideceğimiz mağara bu sefer uzakta olduğu için keseceğim dostlar. Şöyle yaklaşık koordinat vereyim ben size. Bir haritayı yaklaştırabilirsem diyeceğim, yaklaştıramadım. Yandan 30'la aşağıdan 30'dan bir tık gerisi 28 falan oluyor. Oralara gideceğiz. İlk base'imizin yakınlarına, haritanın diğer ucu oluyor bizim için yani. O yüzden mağaranın yakınlarında görüşürüz. Geldim dostlar. Mağaramızın yakınına kadar geldik. Şöyle göstereyim hatta zaten. Şu anda olduğum yeri göstereyim ilk. Mağaranın girişi bu taraf çünkü. Dediğim gibi yaklaşık, ay, yandan 30 demişim lan, pardon. Yandan 40. O tarafı yanlış söylemişim. Normalde mağaranın girişi şu gördüğünüz geçit gibi yer. Buradan giriliyor normalde mağaraya ama şuradaki kısmen şelaleden girerseniz çok çok daha kısa yoldan gitmiş oluyorsunuz. Ha, direkt buradan girdiğinizde direkt bir sürü Arthropleura'nın bilmem neyin arasına dalıyorsunuz. O bir tık sıkıntı olabilir ama sağlam bir Megatherium'un halledemeyeceği bir iş değil. O yüzden Griffin'imizi kozaya alıyoruz. Aşağı yavaşça Sinomacrops'umuzla girip Megatherium'la fırlatıp alayını öldürüyoruz. Şöyle yavaştan inelim. Gama'yı şöyle 4 yazacağım. Videoda ne kadar gözüküyordur bilmiyorum ama bende hiç gözükmüyor. Şu tarafa doğru fırlatayım ben. Şunlara saldır çocuğum sen. Saldır çocuğum hadi. Aferin. Hedefime saldır. Direkt verdim ıslığı. Alayına saldırsın.
Alayına saldır çocuğum. Bir yandan da ben de uzaktan pompalıyla destek veriyorum arkadaşlar, hani adam ölmesin diye. Yani bu kadar Arthrople oraya dayanamayabilir adam. Alayına saldır şunların ya. Hadi çık la. Adam suda takılı kaldı. Şuradaki tüm böcekleri möcekleri hep üzerimize çektik valla. Şöyle bir dakika. Nereye gelsen? Sen beni takip et. Pasif ıslığı vereyim ben sana. Gel bana. Sonrasında karaya çıktıktan sonra ben alayına saldırtayım seni. Sen baga girdin çünkü suda çocuğum. Gel artık. Aa, harbi harbi adam baga girdi orada. Bir şey diyeceğim. Ben kendim binmek istiyorum Megatherium kardeşime. Çünkü bu eşeği bir tık baga girdi burada. Şuradan çıkmam lazım da çıkamıyorum. Niye çıkamıyorum? Geri yüz. Heh. Aa, harbi harbi adam baga girdi la. Arkadaş. Heh, çıktı güzel. Şimdi alayınızla hesaplaşma vakti çocuklar. Gelin buraya. Oh güzel. Alayınızı katledeceğim. Gidiş yolu burası değil bu arada. Sadece ben Artrolardan nefret ettiğim için öldürüyorum şu anda. Çok fazla Artro var dostlar mağarada. Mağara şey olarak sıkıntı. Yolu falan çok basit ama çok fazla Artro olduğu için bir tık sıkıntı. Alacağımız eser de bu arada sürünün eseri. Yani İngilizcesiyle Artifact of the Pack olması lazım. Şuradan gideceğiz şu anda. Bizim Megatherium'un kafasına baktığı yönden. Hasarını verelim yine. Şöyle şunları at gitsin. Çok fazla var zaten. Tamam. İlerleyebiliriz. Gidiş yolunu biliyorum dostlar bu mağaranın. Bir kere kendim istemeden keşfedip yaptım çünkü ben bu mağarayı. Buranın eser mağarası olduğunu bilmeden girdim ve yaptım. Onu deme ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Kozayı alalım. Fırlatırız ileride. Şöyle durusunu falan da vereyim. Al artık kozaya. Kaç saniye oldu? Adam kozayı almayı unuttu. Heh, aldı sonunda. Şuradan ilerleyelim. Güzel. Şuradan ilerleyeceğiz. Sol taraftan diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorumdur umarım. Aynen öyle, doğru yerdeyiz. Şurada fırlattım. Çocuğum bir dakika. Ben sana şöyle bir bineyim. Alayınıza sağ tık spamlayayım. Güzel güzel alayınızı katledeyim ben. Seviyelere bak. 260, 275.
Mağara yaratıklarının seviyeleri fena vallahi. Full sağ tık spamlamam lazım. Yoksa Megatherium'a hiç hiç hoş şeyler olmayacak. Başka bir şey kaldı mı? Var. Tabii ki var. Örümcek var. Araneo. Onu da öldürelim. Rahat etmeyecek yoksa içi. Lan sen kimsin? Allah'ım ya Rabbim. Her yerden bir saldırı, her yerden bir işgal. Salmıyorlar adamlar. Tamam, etrafta daha bir şey kalmadığına göre şunun içine bakabilirim. Vato zehri, İçtorni zehri. Yani İçtorni zehri pardon, İchtosaurus. Yani ne kadar işimize yararsa. Burada da yine adamı kozaya alacağız. İçerisi fenasal doludur diye tahmin ediyorum. Umarım çok sıkıntı çıkmaz. Megatherium'u fırlatıp direkt saldırtmam gerekebilir. Şuradan şey yapıyorum. Aynen öyle. Çocuğum saldır. Çocuğum ne yapıyorsun? Tam olarak. Kime atarlanıyorsun şu anda? Hedefime saldır. Şunlara saldır bak çocuğum hadi. Çocuğum hadi alo. Megatherium otistik galiba. Ufak bir sorun olabilir. Heh. Katlet alayını. Katlet. Aferin çocuğum. Aferin. Aferin. Sonunda saldırabildin. Güzel. Eserin olduğu odaya geldik bu arada. Bu kadar. Şurada eser var. Adamlar salmadı. Şöyle durusunu vereyim. Şöyle gördüğünüz gibi sürünün eseri aldık hızlıca. Gamma içindi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorumdur umarım. Gamma için son eseri aldık. Artık Gamma Boss'a hazırız. Gamma Boss'a zaten Dinopithecus'larla gideceğim. Gamma ve şeye, Beta'ya. Öyle planladım. Alfa'ya da Rex'lerle gideriz. Az önce oradan geçememişken şu an nasıl geçtim inanın bilmiyorum. Ama çok da sorgulamayacağım. Şöyle biz yürüye yürüye çıkalım. Tam doğru yerdeyiz. Buradan Megatherium geçmiyordu değil mi? Evet, geçmiyor. Megatherium biraz fazla cüsseli bir arkadaşımız olduğu için adam hiçbir yerden geçmiyor. Seviyesi de güzel kasıldı bu arada mağaralara gire gire. Bakın yine suda Artro var da ölmüş galiba. Neyse, buradan sonrası bizi çok da bağlamıyor. Yine geldiğimiz şu yukarıdan çıkacağız. Sinema kapımızın uçmasıyla. Bu kadardı mağara. Normalde bu kadar değil de biz kısa yol kullandığımız için bu kadar. Normalde o dediğim geçit gibi yerden girerseniz bu şeyin buraya kadar gelmekle uğraşıyorsunuz. Yolu var. Uğraşmak isteyen gelir de ben istemediğim için direkt burada tık tık girdim, şey yaptım. Mağarayı kendim istemeden keşfedince öyle oldu bir tık. Şöyle gamayı normale çekelim. Griffin'i fırlatalım. Bu arada dostlar ben videoyu kestim o kısımda. <laughs> Base'den dartları almayı unutmuşum. Bayıltıcı dartları. Onları aldım geldim. Şu an envanterimde dart var.
Normalde dartları envanterde taşımıyorum. Dartlar çürüdüğü için. Yani biyotoksinle craftlanan dartlar çürüyor bilmeyenler için. Onlar çürüdüğü için yani şeyde saklıyordum. Saklama dolabında saklıyordum. Almayı unuttum. Sonra döndüm aldım falan, öyle geldim. Şey olduk, güzel olduk. Şimdi gidiyoruz. Spino'muzu eğitiyoruz inşallah. 145 level erkek diye hatırlıyorum. Spino bulmaya çok uzun zamandır çalışıyordum bu arada. Benim de çok sevdiğim, eğitmek istediğim bir hayvandı. Şu zamana nasip oldu diyelim. Normalde ben Rex'le hemen hemen aynı zamanda falan eğitmeyi planlıyordum kafamda ama yani olmadı mı olmuyor. Bulmadı, buldurmadı mı buldurmuyor oyun. Siz de Ark'ın şeyini biliyorsunuz zaten. Heh, şuradaki göletin oradaydı. Çok net hatırlıyorum yerini. Hatta uçan Spino diye yine şey yapmıştım. Altımdaki adam. Şöyle göstereyim. Tık. 145 level erkek Spino. Tek ümidim şu anda net projectile'la Spino'ların yerine sabitlenmesi. Sabitleniyorsa çok rahat eğitiriz. Sabitlenmiyor. Çok güzel. Tak. Ayvayı yedik beyler. Rex sabitleniyor muydu emin değilim ama Spino sabitlenmiyormuş. Öyle ufak böyle kötü bir haber oldu bu bizim için. Abo. Sinomacrops olmasa var ya şurada imkanı yok, yaşayamazdım. Mükemmel bir hayvan ya, yemin ediyorum. Şu haritada oyuna eklenen en güzel canlı. Amargasaurus, Dinopithecus falan hikaye. Çok çok ciddi söylüyorum. Sinomacrops best. Tak bir tane. Bak. Şu bayılacak raddeye gelmiş olamazsın bence. Lan. Şeye sıktım istemeden. Spino adam arkanda kanka, ne yapıyorsun? Lan ben bu Spino için kibble getirmeyi unuttum ya. Neyse sağlık olsun. Normal etle evcilleştiririz. Şöyle dalışımı yapıyorum. Puf. Bir tane. Sen kimsin lan? <laughs> Dişiyse onu da evcilleştiririm. Lan ne oluyor benim eğime ya? Eğim şahlanıyor yine. Çocuğum sen nereye uçuyorsun kaçıyorsun? Ne oluyor ya? Spinolar çok garip hayvanlar ya. Aa, bayıldıktan sonra sıktım deme bana. Vallahi üzülürüm. Bir şey diyeceğim, bakmam lazım ona. Bayıldıktan sonra sıktıysam üzülürüm. Ya aman. Vallahi bayıldıktan sonra sıkmışım. Üf, şuradaki Spino kaç seviye lan? O 150'ler.
Ananı avradını. Şu karizmaya bakın.
Beyler bizim fikir değişti. Öldürün bunu. Hazır verimi de düşmüştü zaten. Öldür gitsin. Vallahi diyorum 150'si varmış. Üzülmedim şu an. Bu kadar da dönek olmak yalnız. <laughs> Anında fikir değiştirdim. Bilerek kazmayla topluyorum bu arada dostlar. Kazmayla toplayınca daha çok et çıkıyor şeylerden, hayvanlardan. Lezzetli et çıkma şansını arttırıyor mu tam emin değilim ama daha çok et çıkarttığına eminim kazmanın. Şöyle Griffin kardeşimizi de yakınımıza çağıralım.
Gelmedi galiba. Şöyle tak bir tane vurdum yelkenine. Çocuğum bak. Takip et ıslığı biri. Heh, geliyorsun. Bir tane daha çaktım Spino kardeşimize. 71 vuruyoruz ama çok güzel uyuşukluk veriyoruz dostlar. Tüfeğin şeyine bakmayın. Normal mermisi herhalde bir 700 vuruyordur şu an bu tüfeğin. Normal mermisi bambaşka. Yalnız o maymunları benim acilen öldürmem lazım. Spino'ya bela olacaklar yoksa onlar. Şöyle babun kardeşlerimizin kafalarına sıkacağız. Şöyle ölür müsünüz artık çocuklar? Benim eğim var ya, şahlanıyor bugün. Abo. Ne oluyor? Agalar toplandı ya. Tak bir tane daha çaktım Spino'ya. Benim Griffin. Ha burada. Okey. Spino büyük ihtimalle bayılacak birazdan. Yine tutturamadım. Griffin takip et çocuğum. Spino Hydration buff'ını aldı. Tutabilene helal olsun. Adam uçuyor şu anda. Bir tane daha çaktım. Çok güzel. Şöyle bir tane daha. Çok güzel bayıldı. Bu sefer şey olarak bayılmasından önce vurduğuma eminim yani. %100 eminim. Az önceki de hissettim çünkü tam böyle Spino hareket etmeyi bıraktığı anda vurdum. O şeyi hissettim yani. Bayılmadan önce vurdu, bayıldıktan sonrasında vurduğumu hissettim yani. Maalesef. Şöyle şuraya bir dalış yapıyorum. Alayını katlediyorum maymunların. Sizin kralınız var bende oğlum. Hop. Meganeor öldürüp duruyorum, yeter artık. Bir tane daha şöyle hasar vereceğim Griffin'e, bir tanecik. Şöyle hop bir tane çöktüm kafalarına. Çıkabilir miyim artık? Aha da bir tanesini öldürdüm adamların. Kendi ailelerini yiyorlar. Siz nasıl yamyamlarsınız lan? Çocuk Dinopithecus, bir tane de yetişkin öldürdük. Güzel. Spino'muz orada duruyor oraya. Şöyle hop. Bir tane daha Dinopithecus öldürdüm. Artık senin alfalığının kalmamış olması lazım çocuğum. Şöyle hop. Sen pasife mi geçtin lan? Etrafta başka aile üyen var mı çocuğum? Sen de mi şu an evcilleştirilebilir oldun yoksa? Evet, evcilleştirilebilirsin ama evcilleştirmeyeceğim. Öldüreceğim seni. Çünkü istemiyorum, ihtiyacım yok. Çok daha iyilerin var bende. Şunun da seviyelerini verelim yine staminasına. Sonrasında da Spino kardeşimize lezzetli etlerimizi aktaralım. Güzel güzel.
Şöyle bilinci iyi ilerlemiş ha. İyi gitmiş bilinci. Tık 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 tık. Etlerini koyduk. Daha hiç et yememiş. Sorun değil. Uyuşukluğunun sıkıntı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Gerçi etten gelen yüzdeye göre. Ananı ne oluyor? Korktum lan. Ya Trodon muydu? Mikroraptor muydu? Biri geldi de. Mikroraptor değil mi o? Ucube yaratık. Bak geldi vurdu gitti. Cidden ucube ya. Has ucube. Bak hala kafamda geziyor. Hala. Hocam sen akıllanmıyor mu? Bak yine geldi vurdu. Allah'ım şu yaratığı oyuna ekleyenlerin ben IQ seviyelerini merak ediyorum. Ya niye böyle bir yaratık eklersiniz şu oyuna? İllet canavar ya. Öl ya. Allah Allah. Sadece insanları tilt etmek için oyuna eklenmiş ucube bir canlısın sen ya. Neyse şu Spino bir tane et yesin de aldı yüzdeyi görelim diye bekliyorum dostlar. 9.3. Bu kötü haber. Ben koyun eti ya da kibble'la falan uğraşayım videoyu kestiğim yerde dostlar. Bu olmaz diyor yoksa böyle. O zaman evcilleştiğinde ve evcilleşmesine yakın görüşürüz. Geldim dostlar. Spino'muz eğitilmek üzere. Gittim evden kibble yaptım. 3 tane kibble yaptım. Tam böyle şey olarak yetti. Şu an bir tane daha kibble yediğinde kalkacak. Lan!
Ne oluyor lan?
Ya Spino kalktı. Tamam çok güzel de bu lavuk Spino'ya vurdu ya. Seviyesi düştü 2 seviye. 224 kalkacaktı ne güzel. Aman yemin ediyorum etrafta ucube canlı dolu ya. Neyse biz canımızı sıkmayalım. 2 seviyeden bir şey olmaz. Ya çocuğum sen kime artistlik yapıyorsun? Pompalıyla aşırı dibinden sıkınca nedense tam tutmuyor gibi hissediyorum ben ya. Bende mi bir sorun var acaba? Spino'yu direkt buradayken mi denesem, evdeyken mi denesem? Evdeyken deneyelim. Bu tık buralar bir tık sıkıntılı ortamlar. Mikroraptorlar falan var. Nefret ediyorum mikroraptorlardan. Ne kadar nefret ettiğimi tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Her oyuncusunun nefret ettiği gibi. Sevmiyorum abi adamları. Gidelim buradan. Ama da burada denerdim de. Hem Max Level Spino ettik. Bir de Gamma için son mağaraya girdik. Gamma boss için gayet okey. Bundan bir sonraki videoda falan da artık Yutyrannus mutasyonu yaparız. Boss'a hazır oluruz. Sonrasında gideriz. İlk boss'umuzu, Gamma boss'umuzu keseriz ya. Hani Gamma'yı keseriz. Gamma'dan sonra neydi? Beta olması lazım. Gamma'dan sonra beta için hazırlıklara başlarız. Ki zaten beta için dinozor hazırlığı yapmayacağız. Konuşamadım. Sadece mağaralara gireceğiz. Gerekli şey malzemeleri bende var zaten. Hepsi şu anda yeşil obeliskin içinde duruyor bu arada. Hani gerek beta için, gerek gamma için, gerek alfa için tüm malzemeler eserler hariç yeşil obeliskin içinde duruyor şu anda. Hani gideceğiz. Sadece eserleri koyacağız. Dinozorlarımızı dizeceğiz ve gideceğiz.
Tek sıkıntı şu işte, mağaralara girmek var. Beta'nın mağaraları zor mu emin değilim. Gama'nın mağaraları fazlasıyla kolaydı bence. Hiçbir mağarada zorlanmadım açıkçası. Sadece birazcık beynim uyuştu. Bazı şey mağarada, bazı demeyeyim, bir tanesinin hangisiydi o? İkinci girdiğimiz mağara olması lazım. Bundan bir önceki mağarada Gökyüzü Efendisi eserinin olduğu mağara olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışsam zaten şeyin eseri oluyor. Kurnaz'ın eseri oluyor. İşte ama yanlış hatırlamıyorsam işte Gökyüzü Efendisi eseri. Neyse çok emin değilim ya. Sallayın. O eserin olduğu mağarada bir tık bir beynim uyuşmuştu. <clears throat> Böyle kırmızı drop gördüm. Kırmızı droplara acımam. Daeodon yeri. <laughs> Spino yeri. Şunu fırlat gitsin. Spino yerini craftlayacağım bu arada. Daha iyisini bulmuşken daha iyisini kullanalım yani. Şahsen 5 zırh 10 zırh fark eder yani. Biri 33 müydü 34 müydü neydi? Bulduğumuz 42. Hiç de kötü değil. Hiç yoktan iyidir yani. Ben craftlarım aga. Öncekinde normal sandığa koyarım. Bir sonraki Spino'da falan kullanırım. Buna dişi alacağımız zaman. Evet dişi çünkü kendisi erkek. Dişisini aldığımız zaman kendim takarım yerini. En azından ikisinde de fena olmayan, hiç yoktan yani dandik eğerdense şey eğer olmuş olur. Geldik base'imize kadar güzel güzel. Ne oluyor? Oyun bir laglandı ufak. Şöyle tık Griffin'imizi park edelim. Megatherium'u da aşağı fırlatacağım. Ama Spino'yu envanterimde tutacağım. Çünkü şu anda hemen de aşağı fırlatmayacağım. Dışarıda birazcık gezeriz Spino'yla. Gerçi buraya fırlatayım bence. Şey yapalım. Hydration buff'ını alıp götürelim adamı. En azından birkaç saniye Hydration buff'ıyla dursun. Şu eğeri takmayacaktık. Bak yine unuttum. Spino güzel hayvan da Ascended'da nerflendi bu galiba ya. Rex'te çok şey oluyor diye. Bilmiyorum. Ascended'da nerflendi diye biliyorum. Eğer yanlışsam veya doğruysam şeylerini yazarsınız siz yorumlarda. Şöyle kalan son eserimizde tık buraya yerleştirelim. Yalnız bir şey diyeceğim ben. Ha yo tamam, 3 tane şey kaldı. Eserleri şey yapacağız. Tamam. Artık eserlerimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi 3 eserimiz de burada. Gamma Boss'a hazırız. Eser ve parçalar olarak. Sadece Yutyrannus'umuz kaldı. Keza aslında Gamma için Yutyrannus mutasyonu yapmasam da olur gibi. Çünkü elimdeki Yutyrannus'ların ben çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Statlarına bakmam lazım gerçi ama staminaları ve canları yeter mi ki? Bunun staminası çok az. Ben bunlara full hasar bastım değil mi? Ben bunlara full hasar bastım. Bunun staminası yine fena değil Cepçük Mahmut'un da yani kükreme başına giden staminasını falan hesaplayıp öyle şey yapmak lazım, bilmiyorum. Belki Gamma Boss'a bir sonraki videoda gidebiliriz dostlar. Kesin söz vermeyeyim ama belki.
Eğer Gamma Boss'a gitmezsem de Yutyrannus mutasyonu yaparım diye düşünüyorum. Neyse şey yapmayalım biz. Şimdi şunlardan ben bunları şuraya koyacaktım. Sonrasında gidip Spino yerini craftlayacağız. 41.2'lik eğer çıkarmışız. Bakalım kaça çıkacak. Merakla bekliyoruz. 1400'leri hiçbir şey, 700 lif hiçbir şey, 94 silikon incisi yine hiçbir şey, 170 çimento. Bak o birazcık bir şey. <laughs> 41.2'den 41.7'ye. Kral çok çıktın ya. Yarısını geri al. 0.5 puan arttı zırhı. Yani destansı eğer olmadığı için normal olarak çok da artmadı. Destansı eğer bu seride hiç bulamadım galiba ya. Bulduysam da 1-2 tane falan dandirik hayvandan bulmuşuzdur. Şimdi Spino'muzun öncelikle statlarına bakalım. Hiç direkt ham statları zaten. 1400 dayanıklılık, 4000 can, 360 fiziksel hasar fena değil. 360'dan 373'e. Güzel bir artış, fena değil. 400'e kadar çıkardık, 410'a kadar. Şimdi dostlar Spino'muzun özelliklerinden bahsedelim. Öncelikle Hydration Buff, yani şu sol üstte görünen su desteği nedir ondan bahsedeyim. Spino suya temas ettiğinde kendisi şöyle göstereyim. Hareket hızı, sağlık yenilenmesi ve hasar artıyor. Yani bir nevi bayağı güçlendiriyor adamı. Asıl formu yani suya temas ettiğindeki form oluyor. Daha doğrusu sırada hayvandan indim. Şöyle şuradan kapımızı açalım. Kendisi zaten S Plus kapı olduğu için otomatik açılıyor. O yandan sıkıntımız yok. Şimdi gördüğünüz gibi bak hızımızı şu anda görüyorsunuz. Su desteği buff'ı gidince ne kadar azalacak hızımız göreceksiniz. Gördüğünüz gibi Spino bayağı hantallaştı şu anda. Bir de suya girelim. Öyle görürsünüz ki bu su desteği buff'ının hız farkını en çok yavru Spino'larda anlayabilirsiniz. Çünkü nasıl diyeyim? Yavru Spino'lar zaten hızlıyken bir de su buff'ı alınca koşuyorlar. Ki normal Spino'larda bakın şu anda gördüğünüz gibi bayağı bir hızlandı. Su desteğinin olayı hareket hızı, can yenilemesi ve hasar artışı. Onun harici şöyle Spino'muzun dış görüntüsüne bakalım ki şu yelken rengi çok güzel tutturduk bu arada. O yelken rengi zaten bu adamın benim dikkatimi çekti vücut renginden ziyade. Şöyle öncelikle özelliklerden başlayalım. Sol tık düz ısırıyor. C'si duyduğunuz gibi kükrüyor ama kükremesi Raptor sesine benzemiş nedense. Bilmiyorum ya da bana öyle gelmiş, bilmiyorum. Şöyle sağ tıkla ayağa kalkıyorsunuz. Sağ tıklayken iki ayak üzerinde olduğunuz için hareket hızınız azalıyor ama daha hızlı saldırıyorsunuz ısırığa göre. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi ısırıkta bir tık daha yavaş vururken, bu arada hasarımız da 189'muş, onu görmüş olduk. Şöyle ayağa kalktığımda tak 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 hem daha hızlı vuruyorum hem hasarım artıyor iki ayak üzerindeyken. Ama tek sıkıntısı da hareket hızı azalıyor. Etrafta gezecekseniz Spino ile 4 ayak üzerinde, savaş anında 2 ayak üstüne şeklinde oluyor. Şu kardeşimizi ben bir öldürebilir miyim artık?
Sırtlana bak, ölmedi gitti. Çok güzel seviye almış. Şöyle can verelim. 500 can geliyor. Hiç kötü değil. Mutasyonlu olmayan bir Spino'ya şey yapıyorum bu arada. Mutasyonlu olsaydı 1K 2K can gelirdi en kötü diye düşünmekteyim. Şöyle bir tık şeyle yemeğini verelim. Onun harici iki ayağa kalktım. Sol tık, gördüğünüz gibi güzel güzel hasar atıyoruz. İki ayak üzerindeyken de C basabiliyorsunuz bu arada. Onu da şöyle göstereyim. İki ayak üzerindeyim. Gördüğünüz gibi hayvan bağırıyor. Paraserdir, brontodur, şeydir, carttır, curttur. Alayını keselim. Seviye gelsin. Katliam olsun. Spino'ya gittik baba. Adam Rex'in yelkenli versiyonu gibi bir şey kısmen. En azından Ark için öyle. Gerçek hayatta değil de. Yani Spino mu Rex mi diye soracak olursanız benim şahsi fikrim. Şöyle söylerim. Rex'i ben boss için daha çok tercih ediyorum Spino'ya kıyasla. Çünkü Spino'nun iki ayak üzerine kalkma şeyi binmediğiniz Spino'larda bazen tam çalışmayabiliyor. Bu olay Ascended'da düzeltildi mi bilmiyorum. Düzeltildiyse bile Ascended'da zaten nerf yedi diye biliyorum. Adamın bu iki ayak üzerine kalktığındaki hareket hızı diyorum. Saldırı hızı falan düştü. Hani o yüzden Spino'yu ben şahsen boss kullanımında tercih etmem. Normal istemeden şeyi açtım. Normal işte etrafta gezerken, bir şeyler katlederken kullanması Rex'e kıyasla çok daha eğlenceli. Çünkü Rex'e kıyasla çok daha mobilitesi var ve hani adam hantal değil işte, mobilitesi var ve hani nasıl diyeyim, Rex'e göre kullanması bence çok daha eğlenceli Spino'yu. Ha tabii ki iyi yanları vardır, kötü yanları vardır. Orası çok da şey değil. Ben sadece kendi şeyimi söylüyorum. Gördüğünüz gibi şu anda Rex'in kafasına pat pat vuruyorum. Adam bana 31 vuruyor. Ben ona 379 vuruyorum. Güzel güzel kafalarına vuruyoruz her şeyin. Rex'ten gelen seviyemizde hasara basalım. Şu anda serverda hiç lag yok bu arada, şaşırtıcı şekilde. Seviyelerim çok anlık geliyor. Normalde seviyeler bir şeyler öldürdükten birkaç saniye sonra geliyordu server pinginden dolayı ama işime gelir. Allosauruslar da saygı duyuyormuş bu arada Spino'ya. Az önce onu gördüm. Adamlar saldırmadı ben saldırmadan önce. Normal Allosauruslar Rex'e saygı duyuyor muydu hatırlamıyorum. Ama mesela Managarmr'a duymuyor adamlar saygı falan. Direkt dalıyorlar gördükleri gibi. Bu hayvanlar arasındaki saygı muhabbeti benim mesela çok hoşuma gider. Ya ben saygı diyorum da bunun başka bir adı vardır illaki. Hani küçücük bir hayvan gelip de Rex'e Spino'ya saldırmıyor bir zahmet. <laughs> Komik geliyordu bana şey olarak. Rex kolunu falan almama gerek yok. Şunları yine at gitsin. Şunları koydum. Hayvan güzel hayvan baba. Zaten aşırı bir özelliği yok. Sadece hani Rex'ten daha fazla özelliğe sahip.
Şey olarak. Ama bilmiyorum, dediğim gibi ben boss kesme konusunda Spino'ya Rex kadar güvenmiyorum açıkçası. Ha, tabii ki Spino kullanabilirsiniz, kullanmayın demiyorum ama ben şahsen kullanmıyorum diyorum. Ha, ya şu anlık konumuz Spino'nun özellikleri ve Spino olduğu için bundan da bahsetmek istedim bu arada. Bir tık da boş yaptım farkındayım ama olsun. İki ayak üzerindeki görüntüsü adamın çok güzel yani. Şu görüntüye baksana baba, adam asil ya. Bilmiyorum ama şu kükremesinin sesi nedense Raptor sesine benzemiş. Bu benim mi bir kulağımda sorunum var yoksa harbiden mi Raptor'la benziyor şu anda bilmiyorum. Bunu eğer fark ettiyseniz veya siz de benzetiyorsanız yorumlarda konuşabiliriz, tartışabiliriz. Sonuna kadar açığım tartışmaya çünkü bilmiyorum. <laughs> Öğrenmem lazım benim bunun olayını. Maewing'i de şu tokatlaya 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 tam uçarken ne oluyor? Adam uçmayı öğrendi lan ölürken. Allah'ım ya Rabbim. Yemin ediyorum Ark çok garip bir oyun. <laughs> 222 evcilleştirmiştik. 248'e kadar çıkarttık adamı. Gayet güzel seviyesini alıyor. Şöyle şey yapalım. Bir hydration buff'ımızı alalım. Sonrasında hızlana hızlana şey yaparız, gezeriz diyeceğim de. Zaten yeteri kadar özelliklerinden bahsettiğimi şahsen düşünüyorum. Özelliklerini bahsettik. Hayvanın eğitimini gösterdik. Gerek gireceğimiz mağaraya girdik. Bir zahmet de bu kadar olsun. Artık şöyle birkaç daha bir şeyler katledelim. Sonrasında bitirelim. Tak tak. Bak. Adam uçmayı öğrendi. Bu sefer sıkıntı yok. Ama bu sefer yaşıyor. Az önceki adam ölüyken öğrendi. Allah'ım. Yani Ark'ın şeyleri beni sorgulatıyor moruk ya. Şöyle şuradan artık yürüye yürüye bitirelim. Işık bu tarafta kalıyor. Bu taraftan şey yapalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.